Selamünaleyküm arkadaşlar. YouTube kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün de sizlerle beraber bisküvilerim var, pasta yapacağım. Şöyle bisküvilerimi kabın içine boşalttım. Şöyle bisküvilerimi böleceğim. Bisküvilerimi çok ufak da bölmeyeceğim. Çok küçük olmasını istemiyorum. Şöyle bir bisküviyi şöyle dörde bölürsem yeterli. Bisküvilerimin her paketi 200 gram. Ben 500 gram doğrayacağım. Böyle ufaltacağım. Sosumuzu da hazırlayalım. Şöyle bir bardak şeker. 2 kaşık kakao. Şöyle vanilyam da var. Bir pakette vanilya. Kuru malzemelerimizi iyice karıştıralım. Kuru malzemelerimizin üzerine 2,5 su bardağı süt boşaltacağım. 2, 2,5. Arkadaşlar malzemelerimizi önce iyice karıştıralım. Ondan sonra ocağımızı açalım. Arkadaşlar ocağımın altını yaktım.
Şimdi burada sosumuzu burada böyle karıştıralım. Sosumuz kaynayıp koyulaşana kadar karıştıracağım. Arkadaşlar, sosum kaynadı. Üzerine biraz tereyağı koyacağım. Tereyağı da erisin. Bisküvilerimizin üzerine boşaltalım. Bu arada ocağımı kısık ayara almışım. Sosumu da kısık ayarda pişirdim. Ocağımı söndürdüm. Sosum böyle 5-10 dakika soğusun. Ondan sonra bisküvilerimizin üzerine dökelim. İlk sıcaklığı çıktı. Şimdi sosumu bisküvilerimin içerisine boşaltacağım. Şöyle biraz karıştıralım. Arkadaşlar, şöyle harcımı kalıbın içerisine boşaltacağım. Şöyle. Her tarafı eşit gelecek şekilde pastamızı şöyle düzeltelim. Arkadaşlar, gördüğünüz gibi kalıbıma koydum. Bu bir kenarda soğusun. Ondan sonra dolaba koyacağım, iyice soğusun. Aşama aşama görüşelim. Pastamızın üzerine sos hazırlayalım. Şöyle 1,5 yemek kaşığı şeker koyalım. 1,5 yemek kaşığı kakao koyalım. 1,5 kaşığı da nişasta koyalım. İyice karıştırdım. Üzerine bir su bardağı su koyacağım. Arkadaşlar, suyumuz oda sıcaklığında olacak. Sıcak olmayacak.
İyice karıştıralım. Ocağımızın altını yaktım. Kısık ateşte pişireceğim bunu, kaynatacağım. Sosum koyulaştı gördüğünüz gibi. Üzerine tereyağı koyacağım. Tereyağım da erisin içerisinde. Şöyle damla çikolatam var, onu da koyacağım. İsteyen istediği çikolatadan koyabilir. Sosum hazır. Damla çikolatayla yağı da eridi. İçerisinde bir şey kalmadı. Gördüğünüz gibi kıvam böyle oldu. Ocağımı kapattım. Arkadaşlar sosum da burada şöyle 5-10 dakika kalsın, soğusun. İlk sıcaklığı çıksın. Arkadaşlar sosumun ilk sıcaklığı çıktı. Sosu da şöyle pastamın üzerine dökeyim. Sosumu şöyle eşit bir şekilde her tarafına yayalım. Arkadaşlar pastamızı tekrar dolaba koyalım. Dolapta beklesin, soğusun. Arkadaşlar üzerine de şöyle Hindistan cevizi dökelim. Arkadaşlar bugün de sizlerle beraber böyle pasta yaptım. Arkadaşlar bugün de videom böyle oldu. Kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi, sonuna kadar izlemeyi unutmayın. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.